Neo Akademi.
Yeni nesil eğitim.
Merhaba. Anlayarak hızlı okuma eğitimine hoş geldiniz. Şimdi verilen sürede kaç kelime okuyabileceksiniz bunu görelim. Şimdi kaç kelime okuduğunuzu unutmayın. Metni ikinci sefer okuyalım ve ne kadar hızlandığınızı görelim. Şimdi metni son kez okuyalım ve kaç kelime hızlandığınızı görelim.
Şimdi okuduğunuz bu metini ne kadar anladığınızı görelim. Lütfen soruları cevaplayın ve sonuçları kontrol edin. Anlayarak hızlı okuma eğitiminin sonuna geldiniz. Okuma hızınızı geliştirmek için diğer metinlere de göz atabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.